Yeni evimizin çekimine gidiyoruz değerli dostlarım. İzmir'in Bayındır ilçesine gidiyoruz. YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum değerli dostlarım. Bugün harika bir ev inceleyeceğiz. yüz yirmi metrekare çelik ev inceleyeceğiz. Bunu yapan firmayı da söylüyorum hemen. Avcı Prefabrik. Bakın iletişim bilgisini burada gösteriyorum. Giriş tarafındayız evin. Harika bir ev yapıldı. altı yüz elli metrekarelik bir arsa içerisinde bir çelik ev çalışması. üç artı bir net kullanım, yani kapalı alanım, oturum alanı yüz yirmi metrekare olan bu evin şu anda çekimine başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Otopark girişi burası. Evin incelemesine devam ediyoruz değerli dostlarım. İşçilik detaylarını görmenizi istiyorum. Yukarılara kadar böyle çok şık kaplamalar, ahşap görünümlü çok çok güzel bir çelik kapı göreceğiz birazdan. Ön tarafında dört adet sütun görüyorsunuz. Bunlar göze hoş görünen detaylar diyorum. Ev ön taraftan cidden gayet ihtişamlı duruyor. Yan taraftan baktığınız zaman burada ferforje demirleri de cam yerine böyle şık ferforje demiri tercih edilmiş. Patlatma mermerle sütunların alt tarafı kapatılmış. Bu boru takılacak, sakın yorumlara <laughs> yazmayın. Burası mutfağın penceresi. Tüm pencerelerde otomatik panjur görüyorsunuz. Otomatik panjurun dışında hemen yan tarafında sinekliklerine kadar yapılmış. Baktığınız zaman bayağı heybetli görünen bir ev inceliyoruz. Geniş ve yüksek antrasit renkte burada verandanın önündeki cumbayı görüyorsunuz. Yan taraftan da baktığımız zaman evin kalite detayları bu tarafında da devam ediyor. Veranda bölümü gerçekten bayağı heybetli. Yukarıdan çatı bu yerlere geldiğiniz zaman görünüyor. Sandviç panel kullanıldı. Neden sandviç panel? Bu yalıtımda size ekstra avantaj sağlar. Hem ses hem ısı yalıtımında ekstra avantaj sağlar değerli dostlarım. Yaptırırken siz de sandviç panel olarak mutlaka isteyin. Evi iki şekilde fiyat verilecek. Bir tanesi, bu evi yaptırmak isterseniz ev olarak size A'dan Z'ye temelden anahtar teslimine şeklinde standart malzeme ile fiyatı verilecek. Diğer fiyatı ise evi burada gördüğünüz arsasıyla, tapusuyla birlikte İzmir'in Menderes ilçesinde tapusuyla birlikte teslimi şeklinde fiyatı verilecek. Bunu da doğrudan Avcı Prefabrik'le görüşebilirsiniz. Çatı yakından baktığınız zaman kenarlarına bu şekilde çıkıntı verilerek, yani evinize normal etrafında geziyorken sanki çatısız bir modelmiş gibi görünsün diye yan tarafında çıkıntılar da yapılıyor ki yekpare bir görüntü elde edilsin. Bu bir şıklık detayı, isteyen yaptırmayabilir. Bu evimizin ısıtması yerden ısıtma olarak yapıldı.
Alttan ısıtma gerçekten büyük bir konfor detayı değerli dostlarım. Ben komisyoncu değilim, emlakçı değilim. Size danışmanlık olsun diye aklıma yatan fiyatı, malzeme kalitesi ve güzelliği aklıma yatan evlerin incelemesini yapıyorum. Hemen evinizin karşı tarafında peyzaj düzenlemesi ve ışıklandırması dahil yapılmış bir ev. Evinizin karşısında böyle bahçenizde güzel olanaklar da var. Böyle sallanarak oturabileceğiniz gayet güzel bir alan yapılmış. Devam ettiğiniz zaman bostanı ekilmiş, işte kabakları dikilmiş, yeşil çimleri yerleştirilmiş çok güzel bir ev inceliyoruz. Bu tarz evleri gördüğüm zaman ben gerçekten keyif alıyorum. Çekerken de keyif alıyorum, yayınlarken de keyif alıyorum. Ee, bu gerçekten hoşuma giden bir iş. Elektriği, suyu, işte abonelikleri gibi detayları bu evin mevcut. Şurada Lo da var. Bilmiyorum bilenleriniz var mı? Bilen varsa yoruma lütfen yazsın. Bu lo denirdi çok eskilerde, belki otuz yıl önce lo denirdi buna. E, damların bu üst tarafını düzeltmek için yapılırdı. Bilen varsa videoya like atıp lütfen yorumda bunu bana bildirsin. O zaman hadi şimdi evin içini görmeye geçelim değerli dostlarım. Zemininde yüz santimlik C otuz betonla evin temeli atıldı. Bayağı demirle döşendi. Evin kendi gövdesi de çelik gövde olarak yapıldı. Verandadan sürgülü kapıyla mutfağa geçiş bölümü var. Evin ana giriş kapısı burada. Burası da salonun ön tarafındaki cumba bölümü. Çelik kapı gerçekten bayağı gösterişli ve şık. Evin verandası çok güzel bir manzaraya bakıyor. Döndüğünüz zaman gerçekten harika bir gün batımını yakalıyorsunuz. Bahçenizi görüyorsunuz. Aracınızı da doğrudan garajınıza park edebiliyorsunuz. Harika bir peyzajda yapılmış durumda. Otomatik panjurlar evin tüm pencereleri ve verandasında uygulanmış durumda. Sineklikler verandaya kadar uygulanmış durumda. Gayet şık ve güzel görünüyor. Evin içine doğru geçelim. Burada da yine spotlar. Spottan yana hiç sıkıntımız yok. Her tarafta spot lamba var. Aydınlatmaya çok önem verilmiş. Yukarılara kadar görüyorsunuz. Her yer kaplama ve spot ışıklarıyla dolu. Evin çelik kapısı bakın çok pahalı bir çelik kapı şeklinde yapılmış. İki parçalı bir buçuk kapı büyüklüğünde. Giriş tarafında burada bir ayakkabılık görüyorsunuz. Dış tarafı yine vakum kapak şeklinde. Hani M D F lam değil de onun bir üstü olan kapaktan yapılmış durumda. Yerler granit kaplama. Burada geniş boy granit kaplama yapılmış. Giriş tarafında evin holünü seyrediyoruz. Burada üç oda bir salon var. Sağda salon var. İleride üç tane oda, solda da mutfak bölümümüz var. Yukarıya kadar aydınlatma detayları gerçekten yani ben e, para harcandım ve kaliteli yapıldım diyor size. L şeklinde bir koridor var. Burada geniş bir hol var. Doğrudan karşı tarafta odalarımıza bakacağız. Öncelikle salon tarafına bakalım.
Gerçekten çok güzel bir salon bizi karşılıyor. iki ellilik, iki altmışlık boy yüksekliği var salonun. Zeminler burada özel on iki milimlik e, laminantla yapıldı. Geniş burada derzli laminantla yapıldı. Şık gri renkli güzel bir laminant. Burada e, reklam görünüyorsa herhangi bir marka, hepsi reklam arkadaşlar. Biliyorsunuz ben reklam yapmak için tanıtmıyorum. Bu firmadan para almıyorum. E, firmaların aklıma yatan güzel bulduğum modellerini size alternatif olsun diye, hani böyle de evler varmış deyin diye paylaşıyorum, çekiyorum. Bakınız salondayız. İki tarafından da aydınlatma yapılıyor. Daha ferah bir salon ortamı sağlanması için. Duvarlarda sim detaylar var. Işıkta yansıyor, çok güzel görünüyor, yıldız gibi. Evi geniş açıdan gösteriyorum. Zeminden yukarıya kadar bütün malzemeler gerçekten göz alıcı şekilde yapılmış. Hani böyle bir iş yerinin içi formatında yapılmış. Gerçekten göze hoş görünüyor. T V ünitesinin arkası patlatma mermerle gayet güzel kapatılmış. Burada geniş ve yüksek verandanın antrasit doğrama camlarıyla. Bunların tamamı Fıratpen'dir. Bakın bu şekilde. Fıratpen'in de reklamını yapmıyorum ama adı geçtiği için reklam diyelim ona da. Gayet şık, geniş, göz alıcı. Artık hangi kelimeyi kullanacaksanız lütfen yoruma yazın. Nasıl bir salon olduğunu yorumda sizden bekliyorum. Geniş, şık, göz alıcı, abartılı diyenler olabilir. Yorumda artık sizin <laughs> bu konudaki görüşünüzü merak ediyorum. Çünkü bana güzel geldi. Hani bunun sizdeki etkisini merak ediyorum. Avcı Prefabrik'in yapmış olduğu evlerde genelde böyle biraz daha göze hoş görünen detaylar kullanılıyor. Hani bu size hoş mu geliyor, abartı mı geliyor, hangisi daha güzel? Bunu sizden duymak istiyorum açıkçası. Giriş bölümünde sağda salon dedik. Hemen ileri tarafta bakın solda birinci yatak odamıza bakın. Buyurun. Burada sade yine boyayla yapılmış, kaplama Amerikan panel olmayan kendi boyasıyla cilasıyla yapılmış bir kapı görüyoruz. Dışında gri çerçeve. İçeriye girdiğinizde geniş bir çalışma odası görüyorsunuz. Gayet şık bir çalışma masasıyla birlikte güzel bir çalışma alanı oluşturulmuş. Aynı zamanda yatak odası gayet şık bence, güzel bir oda. Hemen bunun yan tarafında ikinci odamıza bakıyoruz. Burada da benzer aydınlatma unsurları kullanılmış. Aynı salondaki gibi yüksek süpürgelik ve burada geniş laminant kullanılmış. İki tane burada tek kişilik yatak ve hemen arka tarafında da bakın gardırobu gayet rahat bir şekilde sığmış. Şurada Otomatik panjurlarınızı da görüyorsunuz. Hani gayet bunlar da çok makul bu arada. Aşırı bir fiyat artışı beklemeyin. Bunlar da fiyata eklendiği zaman gayet güzel bir ev elde etmiş oluyorsunuz. Karşı tarafta üçüncü yatak odasına bakıyoruz. Burada da yine aynı kapı renkleri kullanılmış. Geniş açıdan gösteriyorum. Yatak odasında yine benzer şekilde dolap kullanılmış. Gayet şık. Burada kornişlerine kadar yapılmış şekilde teslim ediliyor. Şimdi evin küçük tuvalet banyosuna, tuvaletine bakıyoruz. Burada banyo yok. Küçük tuvalet bölümüne bakıyoruz. Yukarıya kadar burası seramikle kaplanmış durumda. Yine led aydınlatmalar var. Güzel bir banyo mobilyası ve siyah renkli bir burada batarya tercihi yapılmış. Altta da yine aynı şık tırtıklı bir yüzeyi olan bir mobilya tercihi yapılmış. Geniş açıdan da göstermek istiyorum. Bakınız, gayet güzel bir tuvalet bölümü olmuş. Beğenmeyi, takip etmeyi ve değerli dostlarınızla bunu paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hol bölümünde güzel bir aynayla bu görüntü tamamlanmış. Bütün duvarlarda şöyle simli efektler kullanılmış. Duvarlarda bu da bence güzel görünüyor. Bakalım, evin ana tuvalet banyosunda aynı renk kapı kullanılmış. Zeminden yukarıya kadar ıslak bölümler kapatılmış. Burada yüz on santimlik bir siyah karolajlı duşakabin kullanılmış. İçerisinde de yine duş başlığı da gayet yağmur efektli, geniş, şık bir başlık kullanılmış. Banyo mobilyası olarak burada yine çerçevesiz bir ayna tercihi yapılmış. Çok şık bir burada roz renkli batarya tercih edilmiş. Alt tarafta da siyah mermeritin altında gri mobilya tercih edilmiş. Yaklaştığınız zaman harekete duyarlı yine çok şık aydınlatmalar mevcut. Takip etmeyi lütfen unutmayınız. Geniş açıdan da arz edip evin mutfağına geçiyorum değerli dostlarım. Firmanın iletişim bilgisi açıklama bölümünde mevcut. Fiyat bilgisi açıklama bölümünde mevcut. Orada yazılan açıklama detayları standart bir ev içindir. Bu evde çok sayıda lüks detayı mevcut. Örneğin, hemen örneğin diyelim, altını dolduralım. Burada yerden ısıtma demiştik ev. Yani doğal gazlı gibi düşünün. Yerden ısıtmalı işte bu kombi size bunu sağlıyor. Musluklarınızdaki sıcak su artı evinizin genel ısıtmasını bu kombiyle sağlıyorsunuz. Markayı göstermiyorum. Kombinin markası eğer göründüyse o da reklam.
Ben reklam yapmıyorum ama hani istemeden marka görünüyorsa bakınız bu kombiyle de evinizin ısıtmasını, yerden ısıtmasını yapıyorsunuz. Aynı zamanda burası evinizin böyle dört metrekarelik bir deposu, kileri değerli dostlarım. Siyah renkli burada görüyorsunuz çok şık düğmeleri tercih edilmiş. Yukarıda yine küçük led aydınlatmaları mevcut. Evin mutfağına geçiyoruz. Giriş tarafını bir daha göstereyim. Burada küçük bir giriş bölümünde yer var. Ayakkabılık tarafıdır. Mutfağa geçtiğiniz zaman gayet şık bir mutfak alanı bizi karşılayacak. Bu mutfağı beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şu kapıyı göstermek istiyorum. Değişik, benim de görmediğim bir kapı. Geniş açıdan size arz edeyim. Yani şöyle biraz metro kapısını andırıyor. Şöyle geriye geliyor. Ondan sonra açılmaya başlıyor. <laughs> Sizin de görmenizi istedim. Mutfak dolapları beyaz, yani opak beyaz, vakum kapak üzerinde siyah kulplarla tercih edilmiş. Hemen arka tarafında da burada kahve köşesi yapılmış. Bakınız buradaki dolaplarda yine aynı kalite standardında devam ediyor. Yukarı tarafta kahve köşenize şık bir aydınlatma yapılmış. Arka tarafında da yine ıslak zemin anlamında kapatması yapılmış. Buradaki kahveleriniz için de ayrıca prizi konmuş durumda değerli dostlarım. Bu duvarların arka tarafında yine bu yıldız efekti sanki şık görünmüş gibi. Şu yıldız efektini <laughs> yoruma yazar mısınız? Benim böyle biraz gözüme şey yapıyor. Sürekli o görünüyor. Hani şık diyeceğim ama sizin şeyinizi, yorumunuzu açıkçası merak ediyorum. Mutfakta gözünüzün alabildiği kadar dolap var. Yani döndüğünüz her yerde dolap var. Her yerde dolap var. Çok yeterli sayıda burada biraz vitrin şeklinde de koyu camıyla güzel bir dolap yapılmış. Aydınlatma ve havalandırma pencereniz yine bu tarafta gayet şık bir şekilde yerleştirilmiş, gri renkli bir mermerit var. Vakum kapağı yakından bakalım. Bakınız, pürüzsüz, hoş bir dokunma hissi veren bir kapak. Genişliği de güzel. İç tarafı biliyorsunuz bunların M D F lam şeklinde. Dış tarafı göze hoş görünmesi için vakum kapak şeklinde yapılmış. Siyah renkli bir ankastre tercihi yapılmış değerli dostlarım. Eğer bu evi beğendiyseniz lütfen yoruma beğendiğiniz tarafını ya da burası benim gözüme battı, keşke şöyle olsaydı yahu dediğiniz taraf varsa lütfen orasını da yazmanızı istiyorum. Videoya destek vermeyi ve abone olmanızı sizden talep ediyorum. Bana göre çok güzel ve şık bir evin incelemesini yaptık.
Sizin gözünüzde de bu ev güzel miydi? Hoşunuza gitti mi? Bunu sizden gerçekten bu ev özelinde duymak istiyorum. Avcı Prefabrik biliyorsunuz anahtar teslimine kadar zeminden alıp anahtarı size verip buyurun elektriğiniz, suyunuz hazır, yerden ısıtmanız hazır, işte ne bileyim kombiniz takılı hazır şeklinde size A'dan Z'ye doğrudan evinize girip oturacağınız bir ev imkanı sunuyor. Fiyatlamayı yaparken bu detayları lütfen göz önüne alın. İleri kaba inşaatla detaylı işçiliğin arasındaki farkı göz önünde bulundurun. Bir evin hazır olana kadarki zahmetlerini de göz önünde bulundurun. Tüm detaylarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Bu ev hakkındaki yorumunuzu merak ediyorum değerli dostlarım. yüz elliye yakın farklı ev incelemesi yaptık. Kanalda tüm bunları bulabilirsiniz. Prefabrikhane kanalı YouTube, Instagram ve TikTok'ta mevcut. Özellikle YouTube tarafında gayet güzel incelemelerimiz mevcut. Evin beğenilme durumunu merak ediyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoya kadar esenlik ve sıhhat sizinle olsun. Güzellikler sizi bulsun diyorum. Sıhhatle kalmanızı diliyorum.